Merhabalar. Bu videomuzda bilgisayarıma tıkladığınızda C, D, E, F, G klasörleri, yani hard diskinize ayırdığınız kısımlarda sistem ayrıldı dosyasını görmenizden dolayı oluşan problemi gidermek için çektik. 100 MB'lik sistem ayrıldı klasörü görebilirsiniz. Bu klasörü yok etmek için yapacağınız işlemleri anlatacağım. Bunun için Mini Tool Partition Wizard Home Edition'ı indireceğiz. Bununla birlikte başka bir program daha var. Mini Partition diye. Sakın ola onu indirmeyin çünkü Windows 7 ve 8'de çalışmıyor. Hatta hard diskinize zarar verebiliyor. Ondan sonra C klasörü, D klasörü, F klasörü görünmedi diyebilirsiniz. Bundan dolayı dikkat etmenizi öneririm. İlk olarak yapmanız gereken, bu programı indirdikten sonra bu ekran gelecek. Siz hangi kısmı görmek istemiyorsanız, ya bunu diğer hard disklerinizin bölümlerinde de yapabilirsiniz ama aktif olarak kullandığınız hard disklerde yapmanızı önermem. Sistem ayrıldı kısmına geliyoruz. Sağ tıklıyoruz. Modify yazıyor. Buradan Hide Partition yazıyor. Buna tıkladığınız andan itibaren bu kısım görünmez. Hide Partition'a tıklıyoruz. Bu biraz uzun sürebiliyor. Bir ekran gelmesi lazım. Evet, ekran gelmedi çünkü buraya tıkladıktan sonra Apply diyoruz. Uygula. Burada size bir onay sunuyor. Değiştirmek istiyor musunuzla ilgili. Evet diyoruz. Bu kendisi değiştiriyor. Bu süre biraz uzayabilir. Kısa da olabiliyor. Yani o ayrılan kısmın boyutuna göre değişiyor. OK'ye tıkladıktan sonra bilgisayarımıza tıklayalım bakalım hatta. Bakın gördüğünüz gibi bilgisayarımda o kısım görünmüyor. C'den F'ye geçiyor. D klasörü olduğu için ayrılan kısım o görünmüyor. Bu videomuz da bu kadardı. Kısa bir video oldu yine. Ama işinize yarayacağını düşünüyorum. Kısaca sistem ayrıldı kısmını nasıl yok edeceğinizi anlattık. Eğer anlayamadığınız bir kısım olursa açacağımız konunun altında linkimiz de var zaten. Bu linke tıklayarak yorumlar kısmından bize sorularınızı sorabilirsiniz. Teşekkürler.